Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş. Baktığımız zaman aracı kurumların net alış ve satışlarıyla özellikle Bank of America'nın bugün en çok aldığı hisseye bakalım arkadaşlar miktarsal olarak. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar nette en fazla alım yapan Bank of America üç milyar sekiz yüz seksen dört milyonluk bir alış var. Toplamda arkadaşlar borsamıza bir milyar yetmiş bir milyonluk bir para girişi söz konusu, onu söyleyelim. Bunun dışında baktığımız zaman Q N B yatırım ikinci sırada altı yüz doksan bir milyon lira, tacirlerde dört yüz elli beş milyon lirayla arkadaşlar ikinci sırada. Peki Bank of America ne aldı bugün en fazla gördüğümüz kadar arkadaşlar? BİMAŞ aldı. BİMAŞ'ta toplamda arkadaşlar yüzde on dört arkadaşlar alışın gerçekleştiği, en fazla bugün para harcadığı yüzde on dört olarak. Türk Hava Yolları arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla ikinci sırada altı yüz seksen iki milyonluk, Pegasus altı yüz yetmiş bir milyonluk, Emlak Konut iki yüz üç milyon, Yapı Kredi yüz seksen üç milyonluk bir alış gerçekleşmiş net hacim olarak arkadaşlar Bank of America. Peki bugün en fazla alışlardan baktığımız zaman net satıcı olarak da iş yatırımı ön planda gözüküyor. T E B yatırım arkadaşlar dokuz yüz kırk altı milyon, e, iş yatırımı iki milyar yüz yirmi milyonluk satış var gözüküyor. Alışta az önce söylediğimiz gibi Bank of America yine ilk sırada arkadaşlar, Q N B yatırımda ikinci sırada gözüküyor. Toplamda da zaten bugün en çok işlemi yapan Bank of America birinci sırada kırk sekiz milyarlık, e, iş yatırımında en çok hacim yapan ikinci olarak da kırk altı milyarlık bir hacimi var gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Saz Bank of America'da her zamanki gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.